Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ayetul lehumul ardul meytetu ahyaynaha ve ahrajna minha habban feminhu ye'kulun. Ve ayetul lehumul ardul meytetu. Ölü toprak onlar için büyük bir delildir yani. Yani bizim azametimize, kudretimize, öldükten sonra dirilmeye en büyük bir delil ölü topraktır. Ve kara'a Nafi' bi teşdid. El meyyitetu okumuş. Ama el meytetu daha yaygın, daha selis. Evet. Dile hafiftir yani. Ve ayetul lehumul ardul meyte. Ahyaynaha, bu ahyaynaha haberun li el ardu. Yani el ardul meytetu mübteda, ahyaynaha haber. O zaman bu cümle ve cümletu haberu ayetun lehum. Ayetun birinci mübteda, lehum sıfat. El ardul meytetu ikinci mübteda, ahyaynaha haber. Bu cümle ayetunun ne oluyor? Cümle ayetunun haberi oluyor. Evet. Peki o zaman rabıt gereklidir. Rabıt. Diyorlar ki iki cümle aynı olduğu için, haşiyeler öyle diyor. Haşiyeler iki cümle aynı, manası aynı olduğundan dolayı rabıta ihtiyaç yoktur diye söylüyorlar. Ev sıfetun leha. Evet. Ya da bu ahyaynaha o erdin sıfatı olur. Yani el ardul meytetu elleti ahyaynaha, yani dirilttiğimiz o ölü toprak ne olur? O zaman bu o zaman veyel haber olur. Veyel haber olur. Haber olur. O zaman ayetinde gene mübtedadır. Yani ve ayetun azimetun lehumul ardul meytetu elleti ahyaynaha olur. Ya da ve yel haber evil mübteda ve la habera. Ya da vel ardul meytetu allati ahyaynaha, bu ayetun azimetun lehum. Yani ayetun lehum, yani ayetun azimetun lehum. O zaman vel ardul meytetu mübteda olur. Elleti ahyaynaha onun gene sıfatıdır. O zaman ayetun azimetun haber olur. Demek ki ve ayetun azimetun lehumul ardul meytetu Ya bunu ve ayeti ne yaparız? Mübteda yaparız ya da haber yaparız ayeti. Evet. Birinciye göre tevil şöyle olur. Ve ayetun azimetun lehum el ardul meytetu leti ahyeynaha. Bu mübteda olursa ayet. Haber olursa da şöyle olur. Vel ardul meytetu leti ahyeynaha ayetun azimetun lehum. Evet. Sıfat yaptık. Şimdi istinafi beyanı da olabilir. Cevabı suali mukadder de yapabiliriz. Ev istinafun li beyani kevni ayeten. Yani onun ayet olmasının beyanına bir istinafi beyanidir. Yani maksat cevabı suali mukadder. Sanki biri şöyle soruyor. Keyfe tekunul erdu ayeten? Yani o yeryüzü nasıl ayet olur? Fakale ahyeynaha. Yani bu şekilde, yani onu ihya ederek, o öldükten sonra onu dirilterek. Evet. Yani bu şekilde ölülerin de diriltmesine bir işaret oluyor yani. Ve ahracna minha habben, yani cinsel habbi, o hububat cinsinden şeyleri çıkardık. Daneler yani. Tabi burada danelerden murat o danelerin içinde bulunduğu o başakları, filizleri çıkardık. Yoksa dane, o buğdayın tanesi direkt çıkmıyor. Belki o başak çıkıyor, filiz çıkıyor, filizler başaklanıyor, başaklarda daneler olur. Bu cihetten daneler de çıkmış oluyor. Evet. Orada biraz yani müsamaha var yani gene ibarede. Feminhu ye'kulun. Evet. Yani ye'kulune minhu. Aslı öyleydi. Ama hem cümlenin fasılalar da bir olsun. Mesela sonu hep nunla bitiyor ya, nunla bitmesi için. Hem de burada hasır, ihtisas manası. Kuddime silatu ya da kaddeme silate, sılayı yani feminhu önce getirdi. Liddelaleti ala ennel habbe, yani şuna delalet etsin. O tane mu'zamu ma yu'kelu, evet, yenilen şeylerin en büyüğü bu tane de demek. Ve yu'aşu bihi, yani mu'zamu ma yu'aşu bihi. Onunla yaşanılan, yani geçim sağlanan en büyük şey danedir. Yani demek dane olmasa demek ki kıtlık olur. Kıtlık da halakı beraberinde getirir. Keşşafta öyle diyor. Ve kavluhu feminu ye'kulun bi takdimi zarfi, yani feminhu liddelaleti ala ennel habbe huve şey'u lezi, öyle bir şey ki daneler yeteallaku bihi mu'zamul ayş, yani hayat, bu yaşantının çoğunluğu ona taalluk eder. Ve yakumu bil irtizaki minhu ve yakumu bil irtizak, ve demek rızıklar onunla ayakta duruyor. Demek buğday olmasa rızıklar da olmaz yani. Minhu salahul insi, insanların yani yaşaması için bu buğday gereklir yani.
Ve izâ kalle, yani bu daneler azaldığı zaman ca'al kahtu ve vaka'ad durru. Demek ki kıtlık gelir. Ondan sonra sıkıntılar meydana gelir. Ve izâ fukide, bu daneler yok olduğunda ca'el helaku ve nezelel belâ'u. Demek helak ve belalar ne olur? Peş peşe gelir demek. Demek ki insan oğlunun en çok ihtiyaç duyduğu yani yaşamını idame ettirmesi için danelere gerek. En çok danelere ihtiyaç var yani. Buğdaya. Evet. <clears throat> وَجَعَلْنَا ف۪يهَا جَنَّاتٍ مِنْ نَخِيلٍ وَاَعْنَابٍ. Gene o yeryüzünde kıldık. Bahçeler, yani hurmadan bahçeler, üzümden bahçeler kıldık. Min enva'in nahli vel inebi, yani hurma çeşitleri demek. Hurmalar da çeşit çeşit hurmalar var yani. Evet. Vel inebi, çeşit çeşit üzümler var. Kimisi kurutmalık olur, kimisi bekmez olur, kimisi yemeklik olur. Yani her hurma da öyle, üzüm de öyle. Çeşit çeşit sınıfları var. وَلِذَٰلِكَ nev'. Burada nev' murad olduğundan dolayı cema'ahuma cem etti. Yani nahil, a'nab dedi. Demek ki buradaki nahil işaret dedi ki nahlin cem'idir. Abid, abd gibi. Nahil, nahl gibi. Abid, abd gibi. Demek ki bunlar cem'dir. Buna da işaret var. Dunel habbi. Ve habbi ne yapmadı? Cem etmedi. Habbi cem etmedi. Çünkü hab cinstir. Altında nevler vardır. Tane. Şimdi tane denince buğday girer, arpa girer, mercimek girer, nohut girer, fasulye girer, hab. Bunlar hep tanelerdir. Tabi bu mantıkilere göre böyle. Mantıkilere göre tutarsak. Ama ehli Arabi'ye göre cins dediğim zaman mahiyet. O zaman mahiyet olursa zaten mahiyet. Min haysu mahiyet olma hasebiyle yani zaten o zaman onu cem etmeye gerek yoktur yani. Ama dediğimiz gibi Kadı Beydavi biraz onun tabiatında mantık ve felsefe daha yoğun olduğundan dolayı, yani biraz meyilli olduğundan dolayı mantığa genelde böyle mantıkı ne yapıyor? Teviller ne yapıyor? Tefsirinde söylediğinden dolayı tefsir de biraz ağır, ağır oluyor yani. Çünkü bunları bilmek için mantıkı iyi bilmek lazım. Mantıkı terimleri iyi bilmek lazım. Felsefeyi biraz bilmek lazım. Yoksa tefsiri kolay kolay öyle anlaşılmıyor. Evet. Ancak haşiyelere bakarsak öyle anlarız. فَاِنَّ الدَّالَ عَلَى الْcinsi diyor çünkü diyor cinse delalet eden diyor çünkü hab cinstir. Diyor muş'irun bil ihtilafi. Çünkü ihtilafı ne yapıyor? Hissettiriyor. İhtilafa delalet ediyor. Hani biz cinsi tarif ederken mantıkta ne diyoruz? Mekulun ala kesirine muhtelifine bil hakaiki. Hakikatleri muhtelif olan. Mesela arpanın hakikati farklıdır, buğdayınki farklıdır, mercimekinki farklıdır, nohutun farklıdır. Evet.
Ve la kezalike dallu alel enva'. Nev'ler öyle değildir. Nev'a delalet eden öyle değildir. Mesela nev' tarif ederken mekulun ala kesirine muttafikine bil hakaiki. Hakikatleri bir olan. Mesela. <clears throat> Ve zekere nahile dune tumuri. Nahil aslında o ağacın kendisi, o hurma ağacı. O temir yani o hurmanın kendisini zikretmedi ki niye zikretseydi tumuri? Bu illetun lil menfi. Yani niçin tumuri zikretseydi? Liyutabikal habbe vel anabe. Yani habbe ve anabe mutabık olması için temri değil de nahli zikretti. Lihtisası şeceriha, bu hurmanın, bu şeceriha o tumura gider zamir. Bu hurmaların ağacı has kılmıştır bir mezidi nef'i. Ondan çok faydalar vardır. O mesela onun ağacından faydalanır, yaprağından faydalanır, dallarından faydalanır. Evet. Daha bizim bilmediğimiz çok nice o ağaçlarda faydalar vardır. Ve asar-ı sun'i, evet. Yani sanat eserleri vardır. Hatta haşeledir, insana da benzer bir nevi. Diyor, onun kellesini, başını kesseniz o da ölürmüş yani öyle. Çiftleşme, erkek dişi çiftleşip çiftleşme şeyi varmış yani aşı gibi o manada çiftleşmenin aşı yani. Daha birçok sanat harikaları var yani diyor bunda, bu ağaçta. O yüzden ağacı zikretti, meyveyi zikretti zaten. Ağacı zikrettiğinde meyvede tabaan zikredilmiş olur. Ve feccerna fiha minel uyun. Evet. Diyor orada yani yeryüzünde birçok pınarlar ne yaptık? Fışkırttık. Feccerna yani mübalağa yani. Ve kuriye bi takfif fecerna. Vel fecru ve tefciru kel fethi ve teftihi lafzen yani veznen lafzen değil ki lafzları farklıdır. Mesela fecirle fetih lafız farklı ama buradan vezn. Fecir, feth. Mana zaten fecir manası fetih açmak manasında. Evet. Zaten yeryüzünde pınar çıktı mı onu o yeri açıp ondan sonra ne yapıyor? Yeryüzüne çıkıyor. Demek ki vel fecr ve tefciru kel fethi ve teftihi lafzan yani buradaki lafzan veznen. Çünkü lafzları farklıdır. Evet. Biri fecr, biri fetih. Evet. Bir de manen manaları tabi birdir. Mana açmak yani. Minel uyun yani şey'en minel uyun işaret etti ki burada feccerna'nın mef'ulü mahsuftur. Şey'endir, min de beyaniyedir. Yani şey'en minel uyun. Fehuzifel mevsuf ki şey'endir. Ve ukime sıfatu ki minel uyun mukamehu o şey'en yerine ne oldu? Kaim oldu. Evil uyun. Evil uyune.
Ya da oyun mef'ul olur. O zaman min de zayid olur. Da bu da Ahfeş'e göre, çünkü cumhura göre min cümle olumlu ise ne olmaz? Zayid olmaz, ancak cümle menfi ise zayid olur. O yüzden bu ikinci görüş mercih olduğundan dolayı onu sonda zikretti yani. Ve min mezidetun zaidetun indel ahfeş. Ahfeş'e göre zayidtir. O zaman oyun ona göre mef'ul olur. لِيَأْكُلُوا مِنْ سَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتُ اَيْدِيهِمْ اَفَلَا يَشْكُرُونَ. Ta ki onların meyvelerinden ve elleriyle bunlardan imal edilen mesela pekmez gibi, ondan sonra diğer ürünler gibi yesinler. Hala şükretmeyecekler mi yani? لِيَأْكُلُوا مِنْ سَمَرِهِ semeri mâ zukire. Aslında semerihi zamir aslında cennete gider. Cennete cemaattir. Ediyor niye müfret gelmiş? Mazukire yani mezkur teviliyle zamir müfret geldi. İki vavel cennet. Mazukire de vavel cennet. Mazukire de cennettir diyor. Ve kile eddamir lillah yani min semerillah Allah'ın meyvelerinden yesinler. Lillahi Teala ala tarikatil iltifati. Aslında min semerina demesi lazım. Çünkü ne demişti? Feccerna, ondan sonra cealna. Evet. Demek mütekellimden gayben oldu, hitap oldu. O zaman burada iltifat var diyor. Vel idafetu ileyhi. Niye o zaman min semerihi o meyve Allah'a tazimen idafe edildi lafzına? Liyene semere bi halqi. Çünkü Allah'ın yaratmasıyla meydana geliyor. Evet. Yani demek ki arada edna mulabese var yani. Ve kara Hamzetu vel Kisaiyu bidammeteyni sumurihi ve ve lugatun fih. Yani bu semerde bir lugata sumurdur. Ev cem'u simarın ya da sumur simarın cem'idir. Ve kuriye bidammetin ve sukunin. Sumruhi de okunmuştur. Ve ma amilethu eydihim. Bu vav nereye atıftır diyecek? Atfun ale semeri. Liyekulu min semeri liyekulu mimma amilethu eydihim. Ellerin yaptığı, imal ettiği o şeylerden de yesinler yani. Vel muradu ma yuttahazu minhu kel asir. Mesela şira gibi ve dıbsi pekmez gibi ve nahvihima bunların benzerleri gibi. Evet, bunlardan yesinler. Şimdi Kadı Beydavi burada o ve ma amiletu eydihimi ma yuttahazu minhu mesela asir dırs gibi tefsir etti. Ama Keşşaf'ta şöyle demiş minel garsi ve saqi vel abari ve gayri zalike. Mesela dikmek, sulamak, kuyular kazmak ve gayri zalike minel amal. O amellere götürmüş. İla en belagat tem semeru muntehahu. Tam böyle yenecek vakte uğraşana kadar. Ve ibbane ekli aynı manadır.
Evet. Ama şimdi Kadı Beydavi bu Zemahşeri'nin tefsirine razı olmadı. Çünkü ekil dips ve bunun benzerlerine taalluk eder. Mesela o gars, saki vel abar bunlar ekil değildir yani. Evet. Bak liyekul min semerihi yesinler. Hem onların meyvelerinden hem de bundan yesinler. O neden yesinler? Min garsi. Garsi dese garsi yesinler olmaz. O zaman yani ma yuttahazu minhu kel asir. Ondan elde edilen. Evet. Kel asiri ve dıbsi gibi. Yani ellerin yapmış olduğu şeylerden. Mesela insan ne yapıyor? Şira yapıyor, pekmez yapıyor, bastık yapıyor, hakeza pestil yapıyor, kuru üzüm yapıyor, kuru hurma ve bu benzeri şeylerden ne yapsınlar? Yesinler diye. Vakila ma nafiyetun, bir zayıf görüşe göre ma nafiyedir. Zaten şimdi onu da zayıf kılacak. Vel muradu enne semere bi halqillah. La bi fi'lim yani la bi amelim dese daha güzel olacaktı. Daha evla. Çünkü ve ma amilet eydihim. Yani dememiş ve ma failetu eydihim. Ellerin yaptığı, ellerin işledikleri yani. Burada amel yani bir çalışma, bir çabalama yani. O yüzden haşire diyor ki la bi amelihim. Çünkü diyor bunlar Allah'ın yaratmasıylandır. Onların ellerin yaptıkları, ellerinin kazancından dolayı değildir yani. Hani biz ne kadar çalışırsak çalışalım Allah çıkarmazsa çıkmaz yani. Biz ne kadar tarlayı sürsek, çaba göstersek, sulasak ama meyveyi çıkartan Yüce Allah'tır. Kudretiyle çıkarıyor yani. Demek ki bu kıraate göre liyekulu min semerihi bir de o zaman o cümle hal olur. Hal vel hal ve ma amelet eydim. Ellerin yapmadıkları halde biz onları ne yapıyoruz? Yapıyoruz manasında. Vel muradu enne sem bi halqillah la bi fi'lihim. Yani la bi amelihim. Ve yu'eyyidu levvela yani manın mevsul olmasını teyit eder. Kıraatul kufiyyin kufilerin kıraati gayru hafs, Hafs'ın dışında. Hafs kufilerdir. Demek ki Hafs dışında kufiler okumuşlar. Ne okumuşlar? Bila hain. Ve ma amilet eydihim. Hasız okumuşlar. Edur fe inne hasfa mine sılati. Edur bunun sıladan hasfedilmesi ahsenu min gayriha. Başkalarından hasfetsen daha güzel. Çünkü sıla mevsul sanki kel bir isim gibi oluyor. O zaman uzun oluyor. O zaman uzun olduğundan dolayı ihtisar için, bir tahfif için o aidi bazen hasfediyorlar. Evet. Bu da gösteriyor ki bu hasfedilen sıladan hasfedilir. Başkasından değil yani. Evet. Yani nafiyeden olmaz. Nafiye olsa o zaman nafiyeden değil de mesela mevsuleden hasfedilir. Sıladan hasfedilir zamir.
Bu da işarettir ki oradaki ma may nedir? Mevsuledir. Efela yeşkurun. Yani emere bi şükri min haysu innehu inkarun li terkihi. Evet, işaret etti ki buradaki istifham inkaridir. Efela yeşkurun. Hala şükretmezler mi? Çünkü bir şeyin terkini inkar, bir şeyin terkini inkar, yani o şükrü terk etmeyi inkar neye gerektiriyor? Onun yapmasını gerektiriyor. Yani لِأَنَّ اِنْكَارَ terki şeyin يَسْتَلْزِمُ الْاَمْرَ bihi. Bir şeyin terkini inkar etmek, ben diyorum mesela karşıdakine niçin şükretmiyorsun? Yani o şükrün terkini yadırgıyorum. Ne demek istiyorum? Yani şükret diyorum. Bu yadırgamam neye gerektirir? Yani şükretmesini gerektirir. Evet. Efela yeşkurun yani. Emere bi şükri min haysu, bu min haysu illettir. İnnehu inkarun li terkihi. Evet. Çünkü o şükrü terk etmeyi inkar etmek neyi gerektirir? Şükrü lazım kılar. Subhanellezi halakal ezvace kullaha. O ezvac ki el enva'a vel esnafe işaret etti ki buradaki lugay mana murattır. Yani o sınıfları, o çeşitli şeylerden böyle çeşit çeşit, çift çift yaratan Yüce Allah münezzehtir. Evet, münezzehtir. O ezvac ki mimma tunbitul ardı, yeryüzünün bitirmiş olduğu şeylerden, minen nebati ve şeceri, evet bitkilerden, ağaçlardan ve min enfusihim, yani insanların kendi nefsi de çifttir. Zeker vel unsa, evet. Mine zekeri vel unsa ve mimma la ya'lemun ve ezvacen, öyle çiftler ki mimma lem yutli'humullahu teala, Allah Teala'nın itla ettirmeni, bildirmediği aleyhi o maya. O hani gene çiftlerden ibarettir. Ve lem yec'al lehum tariqan ila ma'rifetihi, onların bilmesine bir yol kılmadığı o çiftleri yaratan, evet, Yüce Allah'ın şanı ne kadar yücedir, azameti ne kadar büyüktür yani. Evet. Yerin bitirdiklerinden, insanların kendilerinden ve henüz mahiyetini bilmedikleri şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah'ı tesbih ve takdis ederim. Yani Allah münezzehtir, Allah yücedir. Evet. Ve ayetul lehumul leylde kalalım inşallah.